Herkese merhaba. Yine söylemek istediğim o kadar çok şey var ki bunları en kısa şekilde, en özet haliyle nasıl anlatabilirim bunu deneyeceğim. Konuya direkt korona vasıtasıyla insanların kafasındaki veba kavramıyla başlamak istiyorum. Veba birçoğunun evlerden ırak diyebileceği bir şey ama şu anda dünyada herkesin evine ister istemez giren bir durum. Veba bana çocukluğumda şeyi hatırlatıyor. Çocukluğumda bir insana beddua etmek için söylenen bir şeydi bu. Aynı zamanda vebanın şöyle bir tarafı da var. Bunu Türkiye gündemine biraz bağlamak istiyorum ama öncesinde şunu söylemek gerekir. Vebaya yakalanmak bir tür tanrı laneti gibi görünür. Yani Allah insanlara o cezayı vermiştir ve Allah'tan gelmiştir ve dolayısıyla veba ile mücadele etmek yerine vebanın Allah'tan geldiğini <laughs> kabul edip bunu tamamen kaderci bir anlayışla dua ederek geçiştirmeye çalışmak. Ve bu algı aslında şu anda Türkiye gündemini ve bu anlamda bilimsel ve akılcı zihniyetten uzak birçok kültürü bize gösteriyor. Veba bir anlamda insanların Allah tarafından gönderilen bir hastalığa yakalanması ve bunun sonucunda ölmesi ve böylelikle hem o insanın hem de o insanın etrafının Allah'tan geldiği için bunu etrafa yaymaması gibi bir durum olur. Yani atıyorum anneniz, babanız veya oğlunuz veya bir yakınız vebadan ölmüştür ama siz şey dersiniz, bunu dillendirmek istemezsiniz, gizlersiniz. Yani bu bir ayıp gibi algılanır ve yok edilir. Bu orta çağ zihniyetinde, katı kafaların içinde hala devam ediyor. Türkiye'de hala devam ediyor. İşte diğer dünyanın başka yerlerinde devam ediyor ve bu sadece tek bir inançla da alakalı değil. Yani bence tek tanrı dinlerin kaderci anlayışının eleştirilmesi gereken taraflardan bir tanesi bu. Ama insanlar bir şekilde buna rağmen bilimsel çalışmalar yapıyorlar değil mi? Normal gündelikte bunu özetleyebiliriz en kısa haliyle. Şu anda Türkiye'nin takındığı tavır biraz bana bunu anımsatıyor. Problem var ortada ve problemin gerçek sayılarla açıklanmaması insanların sanki bunu bilirlerse vereceği tepkiler önlenmeye çalışılıyormuş gibi geliyor. Aslında olması gereken sanki şu gibi geliyor bana. Sürekli olması gereken önerileri söylemek de çok saçma biliyorum çünkü kulaklarını kapatan ve kimseyi duymayan bir yönetim anlayışımız var. Dünyanın her yerinde bütün yönetimler bir araya geliyor ve bir şekilde mücadele etmeye çalışıyor. Ve bu gerçekten kimin ne dediğinden ziyade bizim için en iyisi hangisidir üzerinden algılanıyor. Yani Türkiye'deki gibi merkezci, bizim dediğimiz doğrudur mantığıyla yapılmıyor. Yani buradan başlamak gerekiyor sanki meseleye. Ve Türkiye'de <laughs> bir eleştiri bölümü bitiren birisi olarak Türkiye'de zaten eleştirinin de çok bir yere gitmediğini görüyoruz. Yani bir şeyleri istiyorsanız sürekli Orayı kıracak şekilde tepki vermeniz gerekiyor ki bir şekilde bir yerlere ulaşsın. Bu konuşmanın da belki bir anlamı yok. Eleştiri bir şeyi yüceltmek için yapılır. Yani toplumumuzda şu anda eleştiri deyince sen bir şeyi kötülüyorsun herhalde falan gibi bir algı var ama aslında kelime anlamı itibariyle de bundan çok farklı. Şimdi oralara girip çok kafanızı karıştırmak istemem ama bir şeyin değerini göstermek için iyi veya kötü yanlarını diyelim. Bir şeyin iyi veya kötü yanını niye gösterirsin? Onu daha iyi yansıtmak için, değil mi? Bunu da bir yerde tutalım. Yani bu mekanizmanın çalışmaması Türkiye toplumunu daha ilerilere değil, daha boktan yerlere doğru götürüyor. Bunu üzülerek, canım acıyarak, yüreğimden böyle parçalar çıkararak söylemek zorundayım. Sayılarla ilgili de şunu söyleyebilirim. Dünya Sağlık Örgütü'nün Avrupa yönetiminden açıkladığı sayıya göre koronayı yaşayan 5 tehlikeli ülkeden biriyiz ve yükselişte şu anda birinci sıradayız. Yani dünyada en fazla nüfusumuzla oranlı olarak en fazla biz bu hastalığı büyütüyoruz, yükseliyoruz. Yani dünyada lideriz. Bu oranlar bu arada benim oranlarım değil. Saltun. Bu oranlar benim oranlarım değil. İstatistiki bilgiler ve sayılar üzerinden konuşmak gerekiyor. Çünkü uzman olmanıza gerek yok arkadaşlar. Sadece sayılar üzerinden belli hesaplar yaptığınızda durumun ciddiyetini anlıyorsunuz ve sayılarla ilgili bir problem olduğunu anlıyorsunuz. Evet, artık ayyuka çıktı. Sayılar gerçek değil, saklanıyor. Sayılar neden saklanıyor? Başta anlattığım hikayeyle ilgili olabilir. Bu kompleksten çıkmadan zaten bununla yüzleşileceğini düşünmüyorum. Ama aynı zamanda sayıları gizlemelerinin birkaç sebebi olabilir. Halkı paniğe sürüklememek için, işte olumsuzluk senaryoları ortaya çıkartmamak için bunu yapıyor olabilirler ama bunun toplumda karşılığı yok. Çünkü mecbur olarak dışarıya çıkan insanlar dışında hala keyfi olarak dışarıya çıkan insanların olduğunu görmek bu tablonun aslında çalışmadığını gösteriyor. Yani siz bu sayıları aşağıya çekerek ne yapmaya çalışıyorsunuzu sormak istiyorum ben. Yani ortaya çıkan sayılar şöyle bir probleme yol açıyor bence. Yani Türkiye'de bu işle ilgili şu anda bilim kurulu toplanmış ve içinde çok ciddi üyeler olduğunu falan biliyoruz. Şimdi bunu sayıların yanlış olması orada bilim kurulunda önlem alacak ve strateji geliştirecek insanların yapacağı planları da engelliyor. Şöyle düşünün, elinizde 5000 tane iğne var. Diyorsunuz ki zaten bizde şu anda 4000 tane hasta var. Ve size birden 10.000 tane hasta geliyor. Ve 5000 tane eksik iğneniz olacak. Yani bu şey gibi, ekmeğinizin yetmemesi gibi bir durum, anlatabiliyor muyum? Bizim zaten fazla fazla malzememiz var diye düşünebilirsiniz ama bu strateji bu şekilde yönetilmez. Yani bilim kurulunun da o anlamda <laughs> yapacak bir şey yok. Sayıları, oradaki verileri kontrol etme mekanizmasının çalışmaması durumu var. Türkiye'de her yolunda gitmeyen şeyle ilgili bir şeyleri hissederken yüreğim sızlıyor. Çünkü bu eleştirileri yaparken gerçekten gözlerimi kapatıyorum. Diyorum ki neden bunları hissediyorsun? Neden olaya iyi tarafından bakamıyorsun? İyi tarafından bakabilirsiniz ama gerçekten her şeyde böyle lastiği patlayan, sürekli kestirmeden gitmeye çalışan ama yolu daha fazla uzatan, Yolu uzattığı zaman da yolda giden her şeye zarar veren bir işletme sistemi var ve bu sistem gerçekten insanları sadece sayıyla ifade etmemize sebep oluyor. Yani bugün 5000 tane insan hasta oldu. 5000 tane insanın %2'si öldü. Bu kadar basit oluyor. Yani şu anda gerçekten 1.9 milyonluk bir sayı var dünyada. Dünyadaki korona vakasını taşıyan insanlarla ölüm oranı 6.2 olarak görünüyor. Dünyadaki ortalamadan bahsediyorum. Bu oran Türkiye'de 2.1 olarak algılanmış. Bu sayıları izlediğim programlardan falan alıntılayarak söylüyorum. Birçok uzmanın açıkladığı sayılar bunlar. Yani bu şu anlama geliyor. Türkiye'deki verilerle dünyadaki verilerin uyuşmaması ciddi bir problem. Bu şu anlama geliyor. Yani İngiltere, İspanya, İtalya %12'lerde vakayı taşıyan kişilerle vefat sayıları arasında. Almanya'da %3,5, Türkiye'de %2.1, 2.3 arası falan gibi bir sayıydı. Tam hatırlamıyorum. Yani siz böyle bir sağlık sistemiyle iyi yönetmeye çalışsanız da bu sayıları manipüle ederek maalesef söyleniyor vefat haberlerinin kaydında normal ölüm olarak ya da diğer sebepler olarak gösterildiği söyleniyor ve maalesef korona olarak görünmüyor. Ya şey gibi düşünmeyin. Ya insanlar zaten ölüyor, sen niye sayılara takılıyorsun gibi algılamayın. Bu gerçekten felaket tellallığı yapmak değil. Yani şeyi söylerken, o yüzdeleri söylerken sayılar aslında burada biraz meseleyi algılamamız için önemli olabilir. Yoksa gerçekten hali hazırda bir hastalığa yakalanan ve maalesef vefat eden insanları sayılar üzerinden anlatmak gerçekten çok rahatsız edici. Daha çok bilimsel açıklamaları takip etmeye çalışıyorum. Çünkü asıl realiteyi veren onlar. Yani hali hazırda halkın içinde bir insanın bir insana söylediği şey ne ki? Muhabbeti şu anda canlandırıyorum. Nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın? İyiyiz yani işte biz de. Allah yardım etsin. Dua edelim. Dua edelim. Dua edelim elbet. Artık insanların da ellerinden geldiğince buna dikkat ettiğine inanmak istiyorum ama gerçekten biliyorum eli götünde dolaşan birçok tayfa olduğuna da inanıyorum. Yani yaş sınırlamaları geliyor. İşte 20 yaş altı sınırlamalar falan da başladı ama mesela 20 yaş altında çalışan, işe gitmek zorunda olan çocuklar o kuraldan, o yasaktan faydalanıyor mu? İşe gitmediği için maaşını alabiliyor mu? Mesela patronuyla şöyle bir diyaloğu yaşıyor mu? Abi ben işe gelmek istiyorum ama işte biliyorsun yasak var, işe gelemiyorum. Yoksa o kişiler muaf mı tutuldu ondan? Ya da çalışmak zorunda olan insanlar sürekli evde kalsın diye yapılan şeyler var. Ama mesela hala PTT işçileri, kargo, kurye işçileri, inşaat işçileri, maden işçileri çalışıyor. Mesela bir inşaat işçisi neden hala çalışmak zorunda? Yani kıçı kırık inşaat yapılmasa ne olacak? 2 ay sonra yapılsa ne olacak? İnsanlar sokakta mı kaldı? Yoksa bu godamanların ceplerine daha fazla para girsin diye bütçenin Bu insanların cebine girmesini mi düşünüyorsunuz? Yoksa o birbirlerine hazır ola duran kişilerin ceplerine mi giriyor yoksa emekçinin cebine mi giriyor? İnşaat işçilerinin yaşadığı sıkıntıyla ilgili hiçbir fikriniz var mı? Yok, zannetmiyorum. Şey de demek istemiyorum artık. Gerçekten zaruri olarak çalışmak zorunda olan, devam etmesi gereken işler var. Bunu anlayabiliyorum. Ekonomimiz de zaten yukarıda değil. Anlamaya çalışıyorum yani. Ama gerçekten yani tekstilci mesela şu an ne yapıyor? Yoksa sadece maske yapan yerler mi açık? Yani bilgi kirliliği de var. Yani ve Türkiye'de Eren Erdem'in geçenlerde gönderdiği bir tweet vardı. Bir hikaye vardı. Yani Napolyon Türkiye'ye gelse yönetime diyeceği tek şey senin elindeki medya bende olsaydı ben hiçbir savaşı kaybetmezdim. Yani şu anda tamamen bu yapılıyor. Bilmiyorum ya, çok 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 canımı sıkıyor. Yani dünyadaki bütün demeyeyim ama gerçekten birbirinden farklı düşünen birçok insan bir araya geliyor. Birbirini dinliyor. Yani yalandan da olsa insanların birbirini dinlemesi gerekirken adamlar hala kavga ediyor. İşte geçen hafta Soylu'nun verdiği bir karardan dolayı bir dünya sıkıntı oldu. Buna dair çok konuşmayacağım ama mesela ilk refleksim şeydi. Gelişmiş demokrasilerde insanlar bir hata yaparsa istifa eder. İşte Japonya'da harekiri yapar. Yani bir şekilde bununla ilgili bir vicdan muhasebesine girer ve bununla ilgili bir tepki verir. Biraz şey yaptım, öyle uzaktan baktım. Bir yönetici bir karar verdi ve bundan dolayı rahatsızlık duydu. Hemen mesele şeye geldi. Soylu'yu yedirmeyiz'e geldi. Yani yedirmeyin zaten. Adamın yaptığı tepki bence de öncesinde yaptığı şeylerden bağımsız olarak diyorum. Bence çok onurlu bir davranıştı. Bir istifada bulunmak. Ama Türkiye'de bir şeylerin neden sonuç ilişkisi içinde incelemek zorundasın. O ana kadar ne yaptı? Ve ondan sonra ne yapıyor? Ya her şey gerçekten o kadar böyle çerçevesinden çıkartılıp farklı bir bağlamda değerlendiriliyor ki mideniz bulanıyor, içiniz sızlıyor. İşte şu anda infaz yasasıyla ilgili bir dünya af gündemde. CHP milletvekillerinden bir tanesi böyle bir şey yok demiş. İşte alakası yok, ayın 15'i gecesi onaylanmış, bir şeyler halledilmiş ve bir şekilde birçok insan serbest bırakılıyor. O serbest bırakılan mahkumlar arasında gerçekten onursuzca suçlar işlediği iddia edilen insanlar var. Bütün bu insanlar koronadan dolayı bir önlem amacıyla gerçekten sağlıklı bir sürece evrilmesi beklenirken yine orada bir ayrım var. Siyasi suçlular başta olmak üzere aslında kabaca muhalif diyebileceğimiz birçok gazetecinin, siyasetçinin, akademisyenin, düşünce suçlularının çok kapsayıcı olmadığını görüyoruz. Devlete karşı işlendiği varsayılan suçlarla ilgili birçok kişi içeride yatıyor. Hatta ölsünler, gebersinler deniyor. Kimsenin de bununla ilgili vicdan azabı çektiğine dair bir düşüncem yok. Gerçekten insanlar başka insanların hayatlarıyla ilgili o kadar kolay karar verebiliyorlar ki. Bir başkası ölsün diyebiliyor. Yani Başta sayılarla ilgili biraz konuştum ya. Bir insanın hayatını sadece sayıya indirirseniz bir insan öldü, 100 insan öldü, 500 insan öldü, 1000 insan öldü, 1 milyon insan öldü. 2 saniye konuşuyoruz, sonra başka bir gündeme geçiyoruz. Sonra birbirini şakşaklayan, o bizim başkanımız süper ya, bak onu sana yedirmedik falan. Onu yedirmediler. Ya abi kendimize gelmemiz lazım ya. Bu ne? Bu ne? Sadece korona ile ilgili sayıların gerçekten gerçekçi sayılar olarak söylenmesi aslında ülkeye karşı bir kayıp değildir. Ülkeye karşı yapılan bir iyiliktir. Bunu söylemek isterim. Bir de artık hafta sonlarına dair yapılacak karantina süreci önceden haber verildi. Bu bir anlamda iyi gelecektir. Bilim insanlarının yaptığı açıklama şu. Yani bu halihazırda yanmakta olan bir yangını yavaşlatır ama tamamen söndürmez. Siz insanları eve kapatarak bu sürecin yavaşlamasını sağlarsınız. Bu güzel. Sağlık sistemini bu anlamda biraz daha rolantiye alırsınız. Bu da güzel ama aynı zamanda işte yine bir profesörün açıklaması ve çok çok mantıklı. Adam şey diyor, her hafta sonu insanlar evdeyken uygun bir vakitte işte yarım milyon sağlık çalışanımız mı var? Bunlardan gerçekten uygun olanlar, bilmiyorum nasıl bir süreç işletilir. Evde kalan insanları belli periyotlarla, atıyorum 4 hafta, önümüzdeki 4 hafta sonu olacak şekilde bu insanların Türkiye'de genel bir tarama yapıp, bir test yapıp halihazırda mevcut potansiyel pozitif koronalı insanları keşfedip gerçekten verimli bir sürece doğru çevirebiliriz bu süreci. Yani bu anlamda bir umut verici bir süreç var. Bunu bilim kurulu alır ve ondan sonra uygulanır. Gerçekten bir şeylerin altına imza atmak da bilim kurulundaki insanlar için çok kolay olmuyordur. Onlara da bir şey söylemek istemiyorum. Sadece Biret'in bir sözüyle bitirmek isterim. Barış Atay bugün, dün ya da bilmiyorum mecliste söyledi. Faşizme karşı birleşmeyenler faşizmin zindanlarında birleşirler. Düşünceleri yüzünden kafasındaki fikirleri söylemekle ilgili çekinceleri olmayan bütün insanların güzel günlerde, sağlıklı günlerde kalmasını ümit ediyorum. Sağlık çalışanlarına dair gerçekten yürekten bir minnet ediyorum. Yani aslında şu anda Türkiye son günlerde imamlara verdikleri parayla sağlık çalışanlarına verdikleri para arasında nasıl bir fark olduğunu anlar diye ümit ediyorum ama adam geliyor 2 tane ayet söylüyor. Ondan sonra kafanı yere eğiyorsun. Amin amin diyorsun. Aminin nereden geldiğini bilmeyerek. Onun için çok çok boktan hissediyorum kendimi. Selamlar, saygılar.